Merhaba arkadaşlar. Ben Kavram Koleji Firuzköy Kampüsü'nden İpek Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte gece ve gündüz nasıl oluşuyor onu göstereceğim. Öncelikle biz dünyamızın içinde yaşıyoruz. Şimdi güneş denilen en büyük enerji kaynağımız bize hem ısı veriyor hem ışık veriyor. Dünyamızın hayat bulması için güneşe ihtiyacı var. Şimdi sizlerle birlikte adım adım size göstereceğim nasıl oluştuğunu. Evet arkadaşlar, şu an işaretlediğim yer bizim yaşadığımız yer, yani Türkiye. Türkiye şu an güneşe bakan yer olduğu için gündüz, fakat onu hemen arka tarafı aya baktığı için gece olmuş oluyor. Bakın. Bir gün 24 saat olduğu için dünyanın kendi etrafını dönme işini 24 saatte bitiriyor. Ve dünyamız hem kendi etrafında dönerken hem de güneşin etrafında dönüyor. Güneşin etrafında dönmeyi, tam tur atmayı 365 günde, yani tam bir yılda bitirmiş oluyor. Bakın şimdi ben dünyamızı böyle çeviriyorum. Güneşi gören yer gündüz, güneşi görmeyen yer ise gece olmuş oluyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.